Sabancı Vakfı Kısa Film Platformu Kısa Film Uzun Etki. Mimas, gündüz bir adam içinde olduğu tekneden elini suya uzatmış. Sakallı uzun saçlı adam tekneye beş litrelik şişelerle içme suyu aldı.
Dünya üzerinde elli üç bin yedi yüz seksen dokuz adadan yalnızca bir tanesinde keçiler tam yirmi yıldır tek başlarına yaşıyorlar.
Bir ağaca dokundu.
Ama yıllar geçtikçe bir adaya hükmeden bu canlılar yaşamak için insanlara muhtaç hale geldiler.
Sakallı adam teknede tişörtünü çıkardı.
Ben onları hayatta tutmak için her hafta denizleri aşıyorum.
Elinde içtiği su şişesiyle kumsala uzandı.
Kafka, yaşadığımız dünyanın tüm acılarını yaşayarak geliştiğimizi söylüyor. Dünya var olduğundan beri belki de en çok bu zamanda acı çekiyor. Çünkü biz çığlıklarını hiç bu kadar net duymamıştık.
Sakallı elinde dört tane beş litrelik suyla adada yürüdü. Su şişelerini bir yalağa boşaltıyor.
Babam derdi ki ardıç ağacının gölgesi insanı kötülüklerden korur. Ruhuna iyi gelir. Ama bu adada artık ardıç ağacının gölgesi yok.
Kuş bakışı küçük ada.
Keçiler adaya yıllar önce otlatılmak için getirildiler. Fakat sahiplerinin ölmesiyle adada onlar için bir çıkış yolu kalmadı.
Yalın ayak kayalıktan çıkıyor.
Keçilerin evi haline dönüşen ada günden güne yok olmaya yüz tuttu.
Suyu yalağa boşaltıyor.
yirmi beş yıl önce bir cennet bahçesi olan bu adanın günden güne kendini tüketmesine şahit oluyorum.
Sakallı yalnız bir ağacın yanında durmuş denize bakarken Mimas yazdı.
Ada daha önce gök kuzgunlarının uğrak noktasıydı. Ama artık buraya gelmiyorlar. Ada tatlı suyuyla birlikte kuşlarını da yitirdi.
Sakallı üst bedeni çıplak ve yalın ayak halde.
Bildiğim her şeyi keçilerin benden önceki bakıcısı olan Mustafa amcadan öğrendim. Mustafa amca yirmi yıla yakın bir süre buradaki keçileri, yılanları ve kertenkeleleri besledi. O yaşlanınca da bu sorumluluğu ben üstlendim.
Keçiler yeşil çalıların olduğu ağaçsız adada zilli bir alet çalan sakallıya doğru koşuyor. Sakallı elindeki pet su şişesini yudumladı.
Adanın bu küçücük sahilini görmeye gelen tatilciler kumsallarda ayak izlerinden fazlasını bırakıyorlar.
Yalın ayak kumsalda yürüyüp çöpleri topluyor.
Adaya bırakılan çöpler ve gemilerin bilinçli şekilde bıraktığı atıklar, çalıların ve bitkilerin arasına karışarak zaman zaman keçileri ölüme sürüklüyor.
Ölü keçi kemikleri hızlıca geçti.
Burada sürekli karşılaştığım dört keçi var. Biri yavru. Ama şu anda o yavruyu göremiyorum.
Sakallı çalıların arasına koşuyor.
Fakat bu adadan kaçacak bir yolları yok. Çünkü deniz adanın kendisinden çok daha tehlikeli. Ben dalış yapmıyorum ama yakın zamana kadar denizin dibini daha net görebiliyordum. Burada tüplü dalış yapan yakın arkadaşım, özellikle son yıllarda balıkların kuyruklarına ya da yüzgeçlerine takılan plastik atıklardan şikayet ediyor.
Denizin dibinde ya da mercanların arasına sıkışan atıklar hem balıkları hem de denizi zehirliyor. Ara sıra evimin yakınındaki kayalıklara çöp toplamaya gidince müren balıklarıyla da ilgileniyorum. Çöpleri yemesinler diye uğraşıyorum. Kimi zaman onları elimle beslediğim bile oluyor. Küçükken suyun içinde gözlerimi açtığımda hep beni izleyen bir müren balığı görürdüm. O yüzden burada nesillerin devam etmesine yardımcı olmaya çalışıyorum.
Sakallı suyun altında. Başka bir gün elinde su şişesiyle adada yürüyor.
Bu ardıç ağacı, Karaburun'u oluşturan en değerli hazinelerden biri.
Elini çatlamış gövdede dolaştırdı.
Ama susuzluk sebebiyle günden güne eski ihtişamını kaybediyor. Su olmadığından ardıç kuşları eskisi kadar uğramıyor ve yeni ağaçlar da çıkmıyor. O yüzden bu ardıç ağacı benim için bütün kasabayı sessizce izleyen bir seyirci haline büründü.
Ağacın dibine de su döktü.
Adadaki canlıların yaşadıkları su krizi, dünyamızın giderek yaklaştığı sonu bize bir fragman izletir gibi sergiliyor. Keçiler adayı tüketiyor, biz de dünyayı. Peki bu suyun gerçek sahibi kim?
Suyun altından ardıç ağacını geride bırakmış yürüyen sakallıya geçildi ve her yer karardı. Yazı belirdi. Ali Can Peker ve Mustafa Simavlı gibi doğa gönüllülerinin çabaları sonucunda iki bin yirmi üç yılında adanın tatlı su ihtiyacı kalıcı olarak karşılanmaya başlandı. Adadaki keçiler ve diğer canlılar artık susuzluktan ölmeyecekler ama dünyanın dörtte biri hala suya erişemiyor.
Neredeydin sen? Geldin mi bakayım?
Tüm dünyaya hızla yayılan kuraklık salgını kısa zamanda hepimizin hayatını tehlikeye atacak. Sakallı adam Alican yavru keçiyi kucağında seviyor. Engelli erişimi w w w nokta sebeder nokta org.